Mutlu yıllar.
Anne, babam bir şey söyledi.
Mutlu yıllar.
Adağı istediğinize dağıtabilirsiniz.
Hey gardiyan! Törenimiz bitti. Adağını almaya gelecek misin? Hey! Gelmeyeceksen söyle, diğer yoksullara dağıtayım. Bu kadar gururlu olma gardiyan. Sonuçta mahallemizde senden başka yoksul kimse yok. Seni kim böyle sevgiyle çağıracak? Hadi evimize buyur. Aa, evinde kocaman tencereler olduğunu biliyorum. Onları getir de içlerini dolduralım. Hepsini Swara'ya yediremem. Fazlasını birine vermem gerek sonuçta, değil mi ama? Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Yeni yıl, yeni hayat, yeni gün. Yeni istekler, yeni ümitler, yeni sevinçler. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Mutlu yıllar anneanne.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar anne.
İsteklerimi kabul ettiğin gün benim en mutlu günüm olacak.
Merak etme anne, görürsün. Bugünden itibaren çok mutlu bir yıl olacak. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Şarmişta, sen dans etmeyecek misin?
Ben dans etmeyi bilmiyorum. Geliyorum.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.